Demir yatakları ülkemizde Sivas Divriği ve Malatya Hekimhan Hasan Çelebi'den çıkarılmaktadır demiş. Buna göre şimdi Sivas Divriği'de çıkan maden Karabük'te ve Ereğli'de işleniyor demir çelik fabrikasında. Malatya Hekimhan Hasan Çelebi'de çıkan ise Hatay İskenderun'da işlenmektedir. Buna göre çıkarılan madenlerin işleme yerlerinin seçilmesinde etkili olan faktörler hangisinde doğru olarak verilmiştir? Değerli arkadaşlar bakın, Sivas Divriği'de çıkarttığımız madeni biz neden Karabük'te, Ereğli'de, Zonguldak'ta işliyoruz? Çünkü burada ne var? Burada taş kömürü var. Taş kömürünü biz demiri eritmede kullanıyoruz. Yani bir enerji kaynağı olarak kullanıyoruz. O yüzden Sivas Divriği'de çıkan maden neden Karabük'te işlenir diye sorarsa ÖSYM, burada ne diyeceğiz? Enerji diyoruz. 2. Malatya'da çıkan maden neden İskenderun'da, Hatay İskenderun'da işleniyor? Çünkü buradaki liman